86. gece olunca demiş ki, bunun üzerine yaşlı kadın bana hemen Safiye Ece'yi getir demiş. Şah da derhal annen Safiye Ece'yi getirtmiş ve onu hemen genç kızlara katan yaşlı kadın bir an için kendi dairesine gitmiş ve geriye üstü mühürlenmiş bir bardakla dönmüş ve bu bardağı Şah Ömerü'n Neman'a vererek ona 30. günün sabahında orucun biter bitmez hamama yıkanmaya git ve bu hücreye dinlenmek üzere geri döndüğünde ruh temizliğini tamamlayacak ve şahane genç kızların bağrına basman için uygun duruma gelmeni sağlayacak olan bu bardaktakini iç. Şimdilik Tanrı'nın barışı, bağışlaması ve kutsaması senin üzerine olsun ey oğlum demiş. Ve yaşlı kadın genç kızlar ile anneni alarak uzaklaşmış. Böylece Şah orucunu 30. güne kadar sürdürmüş ve 30. günün sabahında kalkmış, hamama gitmiş ve yıkanması bitince hücresine dönmüş ve kendisini kimsenin rahatsız etmemesini tembih etmiş. Ve hücresine girdikten sonra kapısını kendi üzerine içeriden kilitlemiş ve bardağın ağzındaki mührü kaldırmış ve içindekini dudaklarına götürerek içtikten sonra dinlenmek üzere uzanmış. Bizlere gelince o günün riyazetin son günü olduğunu bildiğimizden akşama kadar ve sonra geceliğin ve ertesi gün öğleye kadar bekledik. Kendi kendimize muhtemelen Şah geçirdiği bunca uykusuz geceden sonra derin bir uykuya dalmıştır diye düşündük. Ama Şah kapıyı açmamakta direnince kapıya yaklaştık ve seslendik. Kimse yanıt vermedi. Bu sessizlikten çok korkarak kapıyı kırmaya ve içeri girmeye karar verdik ve de girdik. Şah ortalıkta görünmüyordu. Sadece parçalanmış etlerini ve dağılmış, kararmış kemiklerini bulduk. Bunu görünce hepimiz bayılmışız. Yeniden kendimize geldiğimizde bardağı elimize alıp inceledik ve kapağındaki bir kağıtta şunların yazılı olduğunu gördük. Kötü adam üzüntü esinlemez ve bu kağıdı okuyan her kişi bilmelidir ki hükümdar kızlarını baştan çıkarıp onların ırzına geçenlerin cezası böyle olacaktır. Bu adamın durumu da böyledir. Oğlu Şarkan'ın kralımızın kızı bahtsız Ebriyezi'ye ülkemizden kaçırtsın diye yolladı ve onu alıp bakire bedenini kirletti. Sonra da onu kara bir köleye verdi. O da en kötü hareketlerde bulunduktan sonra onu öldürdü.
Ve şimdi bir şaha yakışmayan bu davranışından ötürü Şah Ömerü'n Neman artık yok oldu. Ve onu öldüren ben, adı felaketler anası olan yürekli ve intikamcı kişiyim. Bunu okuyan kafirler olarak ey sizler hepiniz biliniz ki sadece şahınızı öldürmekle kalmadım. Konstantiniyeli Afrodizyos'un kızı olan Safiye Ece'yi de yanıma aldım. Onu da babasına geri vereceğim. Sonra da silahlanarak geri gelecek, sizi kaldıracak, evlerinizi yıkıp son bireyinize kadar hepinizin kökünü kazıyacağız. Ve yeryüzünde haça tapan bir Hristiyanlardan başka kimse olmayacak. Bu kağıdı okuyunca felaketimizin tüm dehşetini kavradık ve ellerimizle yüzlerimizi dövdük. Uzun uzun ağladık. Ama gözyaşlarımız neye yaradı ki? Çünkü onarılmaz olan olup bitmişti. Ve o zaman ey Şah, ordu ve halk rahmetli Şah Ömerü'n Neman'ın yerine tahta geçecek kimsenin seçiminde anlaşmazlığa düştü. Ve bu anlaşmazlık bütün bir ay sürdü. Ve sürenin sonunda senin varlığından hiç haber alınamadığı için Şam'da bulunan Emir Şarkan'ın hükümdar seçilmesi kararlaştırıldı. Ama Allah seni yolumuza çıkardı ve olması gereken oldu. Ve de ey Şah, baban Şah Ömer'in Neman'ın ölümü böyle oldu. Büyük Vezir Dendan Şah Ömer'ün Neman'ın ölümünün öyküsünü bitirince mendilini çıkarmış ve ağlamaya başlamış. Şah Davül Mekan da ipek perdenin ardında bulunan Nüzhet Ece de ağlamaya koyulmuş. Ama ilk olarak Mabeyinci gözyaşlarını kurutup Davül Mekan'a, ey Şah, aslında bu gözyaşları hiçbir şeye yaramaz. Artık sen cesaretini toplayıp yüreğini pekiştirerek ülkenin yararını gözetmelisin. Ve zaten rahmetli baban sende yaşamını sürdürecek. Çünkü babalar kendilerine yaraşan çocuklarda yaşarlar demiş. Bunun üzerine Davül Mekan ağlamayı kesmiş ve saltanatının ilk toplantısını yapmaya karar vermiş. Bu münasebetle kubbe altında tahtına oturmuş, mabeyinci yanında ayakta, vezir Dendan önünde, silahlı kişiler de tahtın gerisinde, emirler ve ülke ileri gelenleri de her biri mevkiine göre yöresinde yer almışlar. Bunun üzerine Şah Davül Mekan Veziri Dandan'a, babamın kasalarında ne varsa bana sayımını yap demiş. Vezir Dendan da işittim ve itaat ettim yanıtını vermiş ve hazinenin Kasalarında para, değerli eşya ve mücevher olarak ne varsa sayımını yapmış ve ayrıntılı listeleri kendisine sunmuş. Bunun üzerine Şah Davül Mekan ona, ey babamın veziri, benim idaremde de aynı şekilde büyük vezir olarak görevini sürdüreceksin demiş. Vezir Dendan da Şah'ın önünde yeri öpmüş ve ona uzun ömürler dilemiş. Bunu izleyerek Şah Mabeyinci'ye, Şam'dan birlikte getirdiğimiz servete gelince bunu orduya dağıtmamız gerekir demiş. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün 44. bölümünde buluşmak üzere, hoşça kalın.